Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. Yasal uyarımızı yapalım. Alsat tut ve yatırım tavsiyesi vermiyoruz. 11 Ağustos 2025 günlerden pazartesi. Pazartesi haftanın başına biz kendi açımdan konuşayım. Gündoğdu Borsa ailesi olarak bomba gibi girdik. Tavan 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 gidiyoruz. Allah'a şükürler olsun ama borsamız kırmızı ve kötü kapadı. Bakın 11.038 kırmızı yanmış. Ama biz de maşallah tavan tavan oraya geleceğiz. Biz şimdi kendi kanalımız şöyle küçük sermayeli şirketler, loto az şirketler. Bizim olayımız bu. Bakın yan kağıtlar yeşil barla yutan mumla 5 günlük ortalamanın üstünde kapatmış. Yan ilk sümye yan kağıtların grafiği çok çok güzel gidiyor. Her zaman iddiamız şu. Yan kağıtlar borsada çok daha fazla kazandırır. BIST 100'e baktığımızda bakın BIST 100'de baktığımızda Binho Aslan Kral tavanda. Binho'yu çok çok eleştirildik. İnanın uykusuz gecelerde yaşadım. Çok böyle vicdanen çok da kötü günlerim oldu. Neden? Çünkü biz söyledikten sonra patron mal satmaya başladı maalesef. Sonrasında tabii ki insanlar panikle bazıları mal sattı. Bazıları bize hakaret etti, küfür etti, bilmem ne yaptı. Sonrasında dedim ki hepsine satmayın, etmeyin, gitmeyin. Bakın bu şirket bedavanın bedavası. Neden satıyorsunuz? Yapmayın, etmeyin. Tabii ki alırken bizi dinleyenler satarken maalesef dinlemedi ama şu an biz çok güzel de Binho'dan kâra geçtik. Ben de elimde taşıyorum. Birkaç ay, evet 2-3 aydır taşıyoruz ama sıkıntı değil. Haziran, Temmuz, Ağustos 2 aydır taşıyoruz. Sıkıntı yok. Ben kâra geçtim. Bu şirketten de güzel kâr almadan çıkmayacağım. 345'ler, 350'ler Binho'dan kâr alınabilir. Sonrası gene bakarız zaten. Çoğu hissemiz, bakın VIP grubumuzda çoğu hissemiz %80 tavan. Onun da bir gururu var. VIP grubumuzda kampanya birkaç gün daha devam ediyor. VIP grubumuz için buradan yazınız 331 gönderili. 8000 bunu söylemeyeyim. Bu gönderili kanal. Instagram adresimiz bizim adresimiz. Çünkü çok fazla takipçimiz var. Çünkü çok iyi gidiyoruz. Çok ve başarılı güzel bir analiz yapıyoruz. Şimdi analizleri dünkü videomu izleyenler bakın Tavancı Baba tavanları sizi bulsun hafta sonları pardon. Şimdi videolara baktığımızda dünkü haftalık patlama potansiyeli hisselerden bir tanesi bakın İhlas. İhlas'ı zaten Binho'ydu, bir tanesi de Binho'ydu, tavan oldu 1. İhlas'ı dedik ki İhlas bu hafta yukarıya gider dedik. Zaten tavan açtı. Tavana zaten Cuma günü de İhlas'ı şu bölgeden 2.97 bölgesinden de zaten VIP grubumda da söyledim. Aynı zamanda burada ücretsiz Telegram bilgi grubumda da söyledim. Cuma günü alanlar bugün %15 kârda. Bakın 2 günde %15'i inanın baba oğluna vermez. Ama Tavancı Baba sizlere verir. Tavancı Baba'yı takip etmeyi unutmayın. İhlas ne dedik? Yola devam. Dün bir tane dün mü evvel gün mü ne yazmış. İhlas'ı anlatmıyorsan, İhlas'ı anlatıyorsan bu kanalı izlemem. Bu kanalı izlemiyorsan kardeşim tavanları kaçırırsın. Türkiye'de inanın yapılmayan bir şey yapıyoruz. Çok çok güzel gideceğiz. Belki ekranımız çok iyi değil. Belki kameramız iyi değil ama Hepsi zamanı gelince hepsi olacak ama onlara bence bana sorarsanız çok fazla önemi yok ama bazıları tabii ışıklı mışıklı can canlı kameralar, mikrofonlar bilmem neler. Millet tabii ki etkileniyor. Onlardan da istiyor. İHLAS tavan 1. Binho dedik mi? 2. Tehol dedik mi dün? Tehol dedim ki haftalık yükselme potansiyeli hisselerin başında geliyor dedim mi? Dedim. O da tavan 3. Bak dün 6 hisse söylemişim. 7 hisse söylemişim. 3'ü tavan. Sonra İHLAS grubundan tavan. Sonra ne dedik? 4'ü tavan hatta. AKMG'ye dün dedim mi? Dedim bu şirket çok çok güzel. Lotu az. Bilanço çok çok iyi geldi. Uzun süredir artık şirket yatayda. Bu şirketin artık yukarı olması lazım dedim mi dün dedim. Ve bu da bugün de tavan oldu. Bizim yüzümüzü kara çıkartmadı. Tera. Tera'yı da demiştik, konuşmuştuk. Bakın teknik diyor ki bu şirket yukarı gider diyor. Şuralardan buralardan zaten bahsettim. Bakın bunun üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. O 333'lerden topladılar şirketi, büyük ihtimal gene götürecekler. Çok gitmiş riskli ama teknik diyor ki gene götürecekler. Bizim olayımız teknik analiz. Bakın bu işin %80'i teknik analiz. Bunu kesinlikle ve kesinlikle öğrenin. Benim de katıl grubumda teknik analiz eğitim setim var çok çok uygun fiyata. Benden de bu işi öğrenebilirsiniz. Bayağı başka birilerinden ama tabii ki ben kendimi tercih <laughs> ederdim sizin yerinizde olsam. Çünkü gerçekten biz de yılların tecrübesiyle bakın bu işler çok çok kolay işler değil. Tavanlar nasıl bulunuyor? Veya bir marka bir isim nasıl olunuyor? O da kolay olunmuyor işte. Tavancı babayı da lakabını siz taktınız. Var olun, benim de hoşuma gitti vallahi, çok çok seviyorum. Baba olayı biraz bizi yaşlı gösteriyor ama yaşlıymış gibi ama çok sorun değil. Şimdi BRKV'ye bu şirkete ne dedik? Bu şirket dedik ki buranın üstünde kalırsa 79, bakın 79'un üstünde kalırsa dirençleri yok. Bu şirkete bir bakmışsın. Bakın kaç videomda söylüyorum 163'lere bir bakmışsın, gözünü kapat aç 163 demişiz. Bugün de tavan. Ensari tavan. PSDTC yine tavan, bize uyan şirketler. Bakın bu şirketler hepsini söylüyoruz. Tavan tavan söylüyoruz. AKMG'yi de söyledik. Sonraki şirketimiz ne dedik? Bakayım telefonuma yanlış olmasın. Ağzımızdan yanlış. Lilak dedik. Lilax dedik. RaySG dedik. Lilak bakabiliriz. Patlama potansiyeli gene yukarı ise gene bugün yeşil olmuş. Güzel. Turex bugün durmuş bir tek. Turex'i demiştik yukarı düşünüyorum dedim. Teknik olarak baktım. Şöyle baktığımızda 20 günlükten onay alıp dönecek gibi gözüküyor. Yarın muhtemelen bakın 11.34'e en fazla çarpıp buradan şak diye tavanda olabilir. Ben size söyleyeyim. Biraz düzeltmesini yapıyor. Biraz daha döküyor. Bence benim düşüncem bu. Dün söylediğim tek hisse gitmeyen tek hisse bu. Ray Sigorta'da söylemiştik. Ray Sigorta'da bugün bakın ne yaptım. Şuradan dönecek dedim çok büyük oranda. İhlas'ın grafiği gibi bakın. İhlas'ta da aynı. Ne yaptı? O da 1-2-3 gündür yeşil yanıyor ve gitmeye çok çok hissetti. Bakın şu başarı oranında bir tane YouTube'da kanal varsa dünkü videomu izleyin bir daha. Bir tane varsa lütfen bize yazın. Biz de izleyelim. Biz de bir şeyler öğrenelim.
Ama büyük ihtimalle çok çok büyük oranda diyorum ya, çok büyük oranda dediğim zaman çıkıyor. Çok büyük oranda YouTube'da yok. Ben de sizler gibi yıllarca YouTube izledikten sonra tabii ki bir şeylere girişmeye başladık. Tabii ki çevremizden de arkadaşlarımızdan da kesinlikle yap diye talep geldi. Biz de o yüzden bir kanal açtık. Gümbür gümbür gidiyoruz. Sizlerin desteğiyle çok çok sağ olun. Allah razı olsun. 7400 abonemiz çok kısa sürede oldu. İnşallah 10.000'lere doğru çok çok güzel gideceğiz. Pinsu geçenlerde ne demiştik? Bakın Pinsu aşağı döküp gidecek gözüken o. Teknik ne diyor? Burada döktüm ama ben devam edeceğim diyor. Bir de düşenlere bakalım genel yorumdan sonra. Düşenler Eskar, Eminiş, Efor. Bakın bunlar da taban. Sonra Tukaş. Tukaş'ı soruyorlar. Bakın Tukaş sıkıntılı şu an. Ben size söyleyeyim. Arena düşmüş. Arena bize uyan şirketti. Arena elinde varsa mesela bu düşüşte satacaksın. Satmalıydın. Şuraya gitmiş sat, sat. Ben sana söyleyeyim yani. Çünkü teknik kötü gözüküyor. Uşak da sıkıntılı. Çim beton ya. Çim beton yapma kardeşim ya. Bir zarar açıklama yani. Kaç dönemdir zarar açıklıyorsun. O yüzden düşüyorsun. Maalesef. Maalesef bakın tam giderken bilanço şurada geldi. Düşüyor. Uzun vade istemem ama yani iyice canım sıkılıyor. Bilmiyorum yani. Sonrasında Bremen, İsvas, TG Saç. TG Saç'ı söylemiştik 50'lerden. Bir bakalım teknik ne diyor. Teknik şu an satılabilir gözüküyor. Yani iki kırmızı, yutan mumla kırmızı. Şu an satılabilir gözüküyor. Zaten kısada da bayağı da gitti şirket. Satılabilir gözüküyor. Tabii ki son karar sizindir. Bir size şöyle bir baktığımızda Binho, Miatek, Binho Tavan. Allah'a şükür. Vallahi çok güzel canımı sıktı. O patron var ya, yani bütün karizmamızı çiziyor ama ne dedik ki bekleyin, sabredin gider. Çok güzel yerlerden de Binho'yu ekledik. Çok canımı sıkıyordu. Aklıma geldi deli oluyorum da çok yapacak bir şey yok. İyi niyetimizi herkes biliyor. Herkes görüyor. Efor C ne yapmış? Taban olmuş. Yeni Kuyaş. Taban bir süzleşti. Çok fazla bir şey yok. Bir taban var. O da zaten bizim hissemiz. Miatek de bize uyan şirket. O da uzun süre bekletti. Sonrası %4-5. Geri kalanı bekletiyor. Şimdi takibimizdeki hisselerden ya bir Derim gelmiş. Derim. Şimdi Derim maalesef 20 günlüğe çarpmış, orada kalmış ama şu anda biraz hareketler aşağı gözüküyor. Bilanço bence beklenmeli. Şu an kısada yön aşağı gözüküyor. Yani şu trend kırılma üstüne geçmiyor. 40'ın 41'in üstünde kapanış olacak ki ondan sonra bence Derim'de hareket başlayacak. Biraz takibimizdeki şirketlerden söyleyelim. Canti'ye bir bakalım. Hani söylemiştik bize uymayan şirket. Bakalım son durum ne? Bakın bugün yeşil yapmış. Biraz aşağı düşmüş ama yeşil yapmış. Yani bu şirket bakın 1.82'nin üstündeyse sorun yok. Buralarda da söyledik zaten şirketi. Soranlara destek amaçlı. Lokman'a bakabiliriz. Artemis'e bakabiliriz. Artemis bakabiliriz. Yani Yiğit'e bakacağım. Bir Yiğit Yiğit diye birini kafamın etini yiyor bir tane izleyicim. Ona da bakalım.
Şimdi Artemis ne yaptı? 4 gün düzeltmeye gitti. Bugün yeşil yutan mumlar diyor ki ben yukarı devam edeceğim diyor. Artemis'i 28'lerden zaten sizlere söyledik. Çok çok güzel. 14 olsa 32 150 28 10 pardon 28 32 olmuyor. 14 olsa 42 oluyor. Yani 42 lira vurmuş mu? Vurmamış. Daha devam. %50 değil ama devam. Yani risksiz şirketler, diplerdeki şirketleri zaten söyledik zamanı gelince. Lokman demiştik. Lokman'ı da şu bölgeden söyledik. 15'lerden olmuş. 17. Buralardan da patlayacak gidecek gözüküyor. Çok büyük oranda Lokman devam. Yiğit söylemiştik diplerde. Bu şirketlerin artık şuralardan, şurada bir yerde söyledik işte. Diplerde ama 4 gündür az bir düzeltmesini yaşıyor. Şöyle çektiğimizde 26'nın altında kapanırsa bence stop. Ama gene de biraz gitmiş diplerde diye düşünüyorum. Banvit'e bir bakalım hadi. Belki yerinde olan vardır, destek olalım. Banvit bilanço kötü geldi. Çok düşmedi ama. Bence buralardan toplayıp biraz daha yukarı gider diye düşünüyorum. Bilanço kötü geldiği için sıkıntı. Şimdi Güler Mak'a bakalım. Güler Mak. Bence 7000 aboneye özel hissemiz olabilir. Sizlere destek amaçlı. Onu zaten şurada da söyledim. 133 bölgesinde de söyledim şirketi. Alanlar çok güzel para kazanmış. Allah razı olsun diyor. Dua ediyor. Bu şirketi ben orta vade çarpı 2 yani 133 çarpı 2 ne yapar? 260 bölgesine ben düşünüyorum. Bu şirketin gitmemesi için çok bir sebep yok. Hani 120, 170 desin, 50 bin, 220 ilk hedef 220 bölgesi diye düşünüyorum. Çünkü çok ciddi işler aldı şirket diye düşünüyorum. Gitmesi lazım. Katmer'e bakalım. Bir de Katmer'e bakalım. Katmer. Katmer'e bakmadan önce lütfen kanalımıza abone olun. Bize destek olun. Ve videolara küçük de olsa bir yorum yazarsanız sevinirim. Şöyle de olsun. Bir hani yorum olarak şöyle bir emoji mi diyorlar? Emoji mi her neyse. Veya bir el hareketi bırakırsanız bize çok çok mutlu oluruz. Ve sevdiğiniz veya sevmediğiniz borsayla ilgilenen yakınlarınız varsa kanalımızı önerirseniz çok sevinirim. Bir de arama terimleriyle kanalımız çok çok yakınlarına da bence öneriliyor. Çünkü Google'da da baya baya Gündoğdu Borsa olarak YouTube'da da aratılmış ve ismimiz çok çok güzel şekilde yayılıyor. Lütfen siz de abone olup destek olursanız sevinirim. Çok çok güzel takipçilerimiz var. Uzun süredir bizlerle izleyen çok güzel insanlarımız var. 2.88'in üstünde katmerciler kalmaya devam ederse hareket yani 4 bölgesine gider gözüküyor. Buradaki alan kadar 1.50'den zaten size söyledim. Şu 1.50 1.60'larda söyledim. Biraz gitmedi katmer. Bize gene eleştiriler şunlar bunlar. Sonrası sabır. Sabır böyle bir şey. Yani yatırımcılık böyle bir şey. Biraz da yatırımcı olmakta fayda var.
Meyveli ağaçta tabii ki taşlanıyor. Yapacak bir şey yok. Biz de taşlara artık alıştık. Kafamız gözümüz yarık şekilde geziyoruz, dolaşıyoruz. 2.90'ın üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. Ama bakın teknikte şurada bir şey dikkatimi çekti. Artık tepeler düşüyor. Yani gene aşağı biraz daha salabilir şirket, söyleyeyim. Çünkü çok kısa da çok gitti. Çok çok güzel kazandırdı. Hangisinden bahsedebiliriz sonra? TNZTP demiştik. MALT demiştik. Ona bakabiliriz. TNZTP ne alemde? Belki alanlar olmuştur. Faydamız olsun. Bakın yukarı hala gidiyor maşallah. 37'de söyledik. 58 olmuş maşallah. Şu anki mum ama hiç iyi bir mum değil. Ben size söyleyeyim. Elimde olsa burada kar alabilirdim. Neden? MACD yukarı ki aşağı kesmiş artık. Bakın. Buradan aşağı yukarı doğru aşağı çakıyor. Tamam, 5 günlük ortalamanın üstünde kalmaya çalışıyor ama burada şu mum çok iyi bir mum değil. O yüzden kar alabilirdim. Onu ben size söyleyeyim. Vallahi söylediğimiz hisseleri de buradan da takip ediyoruz. Tehol demiştik değil mi? Ya şu Tehol'ü ben daha size ne yapayım yani? 15 bölgesinde teknik diyor ki 15-14 bölgesinden ben topluyorum. Yukarı kadar götürüyorum. Orada çakıyorum millete. Aşağıdan bir daha çakıyorum, bir daha topluyorum. Çakıyorum, bir daha topluyorum. Olayı oluyor. Bakın bu şirkette de. O yüzden de yukarı gideceği gözüküyor. Ama şirket çok gitti mi gitti. Riskli mi riskli. Ben nereden alacağım, nereden satacağım? Bunları biliyorsanız ne ala. Ha bilmiyorsanız da VIP grubumuza bekleriz. Bakın kampanya birkaç gün daha devam ediyor. İnsanlar çok çok mutlu, memnun. Siz de buradan yazıp bekliyorum. Buradan yazabilirsiniz. Çok çok cüzi miktarda izliyor olabilirsiniz. Tehol'de dediğimiz 1'e 1 çıkıyor %100 oranında. %100 başarı oranıyla Tehol'de gidiyoruz. Biz daha ne yapalım? Yani bu kanalı izleyenlere daha ne yapalım? Bakıyorum. Analiz etmediğim Tümosan'a bakalım. Tümosan'a bayağı da konuşmadık. Bakın Tümosan şu an sat vermiş mesela. 5 günlük altında 2 kapanış. Buradan satın. Tümosan'ı zaten şuradan söylemiştim. Yatırım 97'den söylemiştim. Buradan artık satılır. Ben size söyleyeyim. Direkt satım yeri. Ha, sonra aşağıdan döner möner. Tümosan yine orta vade yukarı olur ama kısa vadede de Tümosan satılabilir. Onu ben size söyleyeyim. Başka aklımızdaki NT Gaz'a bakabiliriz. Malt'a bakacaktık. Çağdaş Cam'a bakalım bu arada. Çağdaş Cam'ı da nerede söyledik? Şu bölgede söyledik. 27'lerden söyledik. 35. Çok çok iyi. Şu an buralardan girilmez ama bakın şuralardan keşke ben de bir giriş yapsaydım ama hangisine gireceğimi şaşırıyorum. Çünkü birçoğu tavan. Bakın şaka değil yani, birçoğu tavan. ICS'e bakabiliriz. NT Gaz ve Malt. Üçüne bakıyoruz. Sonra videomuzu sonlandırıyoruz. Muhabbete doyum olmuyor ama NT Gaz ne yapmış? Düşmüş düşmüş 20 günlükten tepki. Müthiş alım yeri bence. 9.90 990 bölgesine stop konup hareketlerin yukarı gitmesi devam edebilir. Ama bilançosu kötü geldiyse uzaklaşmanızda fayda var. Bilanço iyi gelenlerden devam. Bakın borsa tecrübesiyle konuşuyorum. <clears throat> Bilanço iyi gelenlerden devam. Niye? Çünkü 800 bölgesinde de size malkı söyledim. Bakın 800 bölgesinde de söyledim. Bilanço ondan sonra da iyi geldi. Şu bölgede iyi gelince şirket 800'den oldu 1200, %50 mi? %50. Umarız faydalı oluyoruzdur. Tekrardan görüşmek üzere. Herkesi selamla, saygıyla uğurluyorum. Tavancı Baba'dan herkese iyi akşamlar. Destek olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.